Hepinize merhaba. Şöyle yine kart açılımında karşınızdayım. Sonra aslında bu videoyu ben çektikten bir gün sonra döneceğim çünkü evde internet yok. Yarın atabileceğim. Yani daha doğrusu. Neyse. Dönünce son Euro final kartlarını açacağım. Ama başlamadan önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yapmışsa hemen başlıyorum. İlk kartımızı da açalım. Bak. Bu arada ben daha beş tane daha kart aldım farklı. Onları da bir sonraki videoda çekeceğim. Sonra videolar ardı ardı olacak. Uy, Van Dijk'la Dezon. Hemen bir tane daha açalım. Açılmıyor. Heh, açtım. Çıt. Evet çıktı. Şöyle açalım. Ve Salah'la Tim bu Diaz. Güzel. En azından bende olmayan kartlar çıkıyor. Aslında Dezon, Salah falan var da Diaz yoktu. Hadi iyi oldu. Açılmıyor. Heh, açtım. Yine aynı. Buna da açtım. Hemen. Hı hı. Bu arada sporcu kartları aldım bir sonraki video için. O, o sporcu kartları üçlü. Yani normalde ben ikili dördüm ikilerden aldım ama üçlü de varmış. Hiç bilmiyordum. Ve Jesus'la Timur Lewandowski. Bu arada kart koleksiyonum da var. Onu göstermek istiyorsan yorumlara yazabilirsin veya güzel bir like sayısı onu da gösteririm. Aslında zaten like, hiçbir videoda like gelmiyor ama olsun. Yine aynı. Geç. Aa, babam bu kadar aldım. Tuzlu ya. <laughs> Boş ver. Neyse devam. Evet. Tim Baston, Tim bu bir de Mane. Güzel. İdare eder. Çünkü Mane vardı Baston. En azından şeymiş, defansmış. Hemen bir tane daha. Evet, yine Mane, Gündoğan. Bu bana çıkmıştı bu Gündoğan'dan da açtım yine. Gidişi de bana çıkmıştı. Şimdi.
Bir sonrakini açıyorum. Yine aynısı çıktı. Hep aynısı çıkıyor. Dün de onunla sen Mane bende var. Niye bir daha çıktı kardeşim? Açabilsin. Tamam. Bana atarsa videolar daha sık gelebilir. Uy. Harry Kane. Ve Bruno Fernandes. Bruno. Harry Kane'in bu arada normal tartı. seksen otuz normal. Bruno Fernandes ilk defa şeyde çıktı. Ve Verratti çok iyi ve o team. De Bruyne çok iyi. Verratti de bende yoktu diye biliyorum. De Bruyne vardı. Ama FIFA tartından ve son tart öyle. Son bazı şeyler çıktı. Hadi bir son tarttan bir Ronaldo, bir Messi. Aslında Messi çok. Oo. Salah, Diaz. Şimdi size çıkanları göstereyim. Evet, çıkanlar da böyle dün de Mane'den iki tane çıktı. Van Dijk, Dezon yine iki tane. Salah, Diaz iki tane. Zeus, Lewandowski iki tane. Veya Timane, ay Bastoni pardon bir tane. Veya De Bruyne bir tane. Bruno Fernandes, Harry Kane de bir tane. Bu videonun şey abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.